Musa'nın asası bilgili insanı sembolize eder. Musa'nın asası aynı zamanda zulme isyanı sembolize eder. Bir isyan tavrıdır. Allah diyor ki gerektiğinde her zaman Musa'nın asası gibi olun diyor. Bilgili olun diyor, özgüvenli olun diyor. Hiçbir zaman zalime boyun eğmeyin diyor. Onlara diyor eğilim bile göstermeyin diyor. Zalime eğilim göstermek bile diyor ateş sizin sarmalayacağı manasına gelmektedir. Bunu da Nisa suresinde söylemektedir. Zalime, zulme eğilim, pasif ve aktif bir şekilde doğrudan veya dolaylı bir şekilde eğilim, destek veyahut da göz yummak Allah'ın kesinlikle şirk olarak nitelendirdiği davranış şekilleridir. Kur'an-ı Kerim bundan kesinlikle nefret etmektedir ve insanları şiddetli bir şekilde uyarmaktadır. Aksi takdirde ahirette sizi kimse kurtaramaz diyor. Peygamberler insanları cehennem azabından kurtarma yetkisi kesinlikle yoktur.